Son sayı.
Ama çok saçma ölüyorum ben. Amına koyayım ya. Adam Vandal'la aim koyuyorum.
Ente G G.
Side, şey, chamber çıkıyor, bir tane ense atıyor.
Bana da öyle.
Ne yapıyor amına koduklarım, beş yüz her monitörle mi oynuyor hepsi?
Kanka benim yetmiş beş. Ben yoğum şu anda.
Bir benimki var da.
Bu iki yüz yeğenim mis gibi. Çağ atlamışsın sen.
Abi hala bakıyor ya.
Ananızı siktim şimdi sizin, bekleyin. Ananızı siktik yazıyorsun demek chatten he? Chatten demek ananızı siktim yazıyorsun demek he? Ananı siktim senin, bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi yapın da kırk kişi, hadi alın şöyle. Al şöyle. Hadi aslanım. Hadi koçum hadi. Helal lan sana. Oğlum aşırı güzel kırk kişi var bunların. Helal. Helal, çok iyisin oğlum. Aynen böyle devam. Helal size.
Ben monitörde oynayamam.
Bitti mi dayı?
Duruyor.
Bir düşman.
Bitti yeğen.
Helal patladı tamam.
Spike A'da
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Aldın mı intikamını?
taraf değiştiriliyor.
Yemin ederim bak hepiniz güleceksiniz lan.
İntikam değil yeğen. İntikam değil.